Merhaba arkadaşlar, bu hafta yine bomba gibi bir deneyle karşınızdayız. Geçtiğimiz hafta ben bizim ekibe bir görev vermiştim. Anadolu'nun Kimyası isimli kitaptan belli başlı deneyler seçeceklerdi. En sevdikleri deneyleri seçeceklerdi. Şimdi onlara soruyorum. Evet, ne yaptınız?
Çalıştık hocam. Gerçekten üzerinde emek harcadım.
Çalıştınız bakalım.
Saatlerimi, günlerimi harcadım. Hepsini işaretledim, çizdim. Bütün deneylere çok hakimiz. seksen bir ilde yapılan bütün deneyler.
Abi sen bunları niye çizdiniz böyle ya? Bu, bu kitabı niye çizdiniz böyle? Ya bundan...
Çalıştığımızı göstermek, çalıştığımı göstermek için, arkadaşlar adına konuşmuş olmayayım. Çalıştığımı göstermek için şey yaptım.
Ama böyle olmaz ki arkadaşlar.
Bütün deneyleri işaretledim.
Ne deneyi? Giresun'daki fındığı çizmişsin buraya ya. Giresun yamaçlarından sağ oradan batıya duruyor. İstanbul Beykoz yamaçlarında bile bolca fındık var. Bu bilgi için mi çizdin bunu?
Şey yapmışım, kaydırma yapmışım o zaman. Sorularda kaydırma.
Ya tamamen artistlik olsun diye değil mi? Çalıştığını göstermek için yaptım bunu. Ama güzelim de kitabı mahvettiniz yani. Neyse ki bugün deneyimiz bununla ilgili. Bu renkleri ortadan kaldırmakla ilgili. Normalde bunlar buradan nasıl çıkacak? Nasıl çıkacak bunlar buradan?
Ee, hiç düşünmedim onu.
Sayfayı yırt. Sen onu düşünürsün yani. Öyle bir şey yok arkadaş.
Yakabiliriz.
Yakabiliriz diyor. <laughs> Evet, bugünkü deneyimizde biz bu renklerden, bu çizili şeylerden nasıl kurtulacağız? Ondan bahsedeceğiz. Malzemeler. Sarı fosforlu kalem, yazı yazılı kağıt, limon, sirke, kulak temizleme çubuğu. Bir şey diyeceğim, bunu silelim diye şey yaptık ama bu ya silinmezse, berbat ederse iyice ne olacak?
Ben kullanırım o kitabı.
Sen kullanırsın zaten. Sen oradan bana yeni bir tane bir şey ver. Yazı yazılıkça bunu şimdi şey yapmayalım. Bunu sonra deneriz. Onu alayım ben. Heh. Bunun üzerinde deneyelim. Bu da güzel bir takvim. Şunu şöyle vereyim. Bir daha da bir şey çizme. Evet. Şimdi fosforlu kalem arkadaşlar. Bildiğimiz fosforlu kalem. Bunları çok böyle kullandık zamanında. Ben çok kullanmadım gerçi. Artistlik olsun diye hep böyle özenirdim. İnsanlar böyle çizerlerdi. Sayfalara böyle renkler yapıştırırlardı. Burada bu var, burada bu var. Çok özenirdim. Hiç olmadı. Evet, şimdi mesela diyelim ki şunu şöyle çizelim burada. Bir şey çizelim. Burada böyle bir şey çizelim. Burada da böyle çizelim. Hatta bunu da söyleyelim. bin dokuz yüz seksen altıda Mir Uzay İstasyonu uzaya gönderilmiş. Böyle bilgiler var burada. Yine böyle bilimsel bir e, takvim. Burada ne var? İlk Alman astronot Sigmund Jahn doğmuş bin dokuz yüz otuz yedi. Evet. Neyse, bunları böyle çizdik. Burada ne yazdım çok bir önemi yok. Ne dedik? Bunlara limon suyu dedik değil mi? Şimdi limon suyumuzu şöyle alalım. Kesme tahtamız var, bıçağımız var. Limonu da bakın. Midyeci usulü keseceğim şimdi. Midyeciler limonu böyle keser arkadaşlar.
Böyle bunun damarları vardır içinde. Bunu gerçi geçen bir deneyde de anlatmış olabilirim. Şu an damarlarını böyle kesersiniz limonun. Bundan var ya böyle ayı ağzım sulandı. Bundan böyle bak nasıl damlıyor görüyor musun? Bak. Çok hafif sıkıyorum. Akar böyle. Evet, yeterli olacaktır diye tahmin ediyorum. Bu kabımda limon var. Ay. Ah. Şu an çok kötü oldum. <laughs> Kulak çubuğum nerede? Burada. Kulak çubuğumu alıyorum arkadaşlar. Kulak çubuğumdan biraz şöyle limonlu suya batırıyorum. Ve şu sarıyla yazılmış olan yerlere silmeye çalışacağım. Bakalım çıkacak mı? Evet, izliyoruz. Vallahi de çıktı, billahi de çıktı. Aha. Uuu. İnanmıyorum. Dur biraz daha. Birkaç tane daha. Aha. Arkadaşlar bakın. Zaten burada gözüküyor. Şu an fosforlu kalemin fosforu buraya çıktı. Çok yavaş bir şekilde hareket ediyorum. Şurada bakın arkadaşlar, şöyle daha net görebilmek adına tam böyle ortasından sileceğim. Biraz şöyle üzerinde tutuyorum. Hatta biraz daha koyayım. Kuru tarafıyla şöyle, bak şu an açıldı zaten, ortası açıldı. Şöyle kuru tarafıyla da böyle bir çektireyim. Tatam! Bakın gördüğünüz gibi fosforlu kalemi resmen sildik ya. Limon suyuyla sildik. Bir malzememiz daha var. O da beyaz sirke. Bir de onunla deneyeceğim bakalım. Beyaz sirkeyle nasıl olacak? Wow. Sirkenin kokusunu da bayılırım. Bayılırım. Keskin sirke neydi? Küpüne.
Tat verir.
<laughs> Bak şöyle sirkeyi döktüm üzerine. Aha. Oo, bir şey diyeyim mi? Bir şey diyeyim mi? Beyaz sirke limona göre bir tık daha çabuk sonuç verdi, reaksiyon verdi. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bakın şöyle. Hatta şöyle küçük bir şey çizeceğim. Bunu böyle komple silmeye deneyeceğim şimdi böyle. Laps diye sileceğim bunu. Biraz kurudu. Böyle var, biraz fazla damlatacağım.
Şöyle yapayım. Oo, bayağı yok ettim şu anda. Biraz sert yaptım. <laughs> Komple gitti. Evet. Limon ve beyaz sirke. Limon suyu ve beyaz sirke ne yaptı? Bakın hele şurada çok çarpıcı. Gerçekten çok çarpıcı. Bütün fosforlu kalemin yazmış olduğu sarıyı komple götürdü. Peki bu nasıl oldu? Neden oldu? Öncelikle size fosforlu kalemin neden fosforlu kalem olarak adlandırıldığını, bu ışık gibi böyle gözümüze gelen sarı rengin nasıl olduğunu biraz anlatayım. Arkadaşlar bunun içinde piranin var. Bu görmüş olduğunuz fosforlu kalem piranin ve sudan oluşuyor. Bu kalemi ilk kez bin dokuz yüz altmış iki yılında Doktor Fran Hon icat etmiş. Daha sonrasında da Carter's Ink Company bu kalemi bir şekilde böyle çoğaltmış ve satışını yapmış arkadaşlar. O günden bugüne bu kalemler kullanılıyor. Çokça da kullanılıyor. Bunun içinde ne dedik? Piranin ve su var dedik arkadaşlar. Piranin ne? Piranin bir floresans molekülü. Yani floresandan aklınıza gelsin, böyle ışık yayan bir molekül. Aynı zamanda arkadaşlar bir pH indikatörü ve ortamda çözünen H artı iyonundan çok çabuk etkileniyor. Birçok yerde kullanılıyor arkadaşlar. Sağlık alanında kullanılıyor. Hücreleri renklendirmek için kullanılıyor. Su akışını kontrol etmek için boyasal iz olarak kullanılıyor. Saç boyalarında kullanılıyor vesaire. Birçok yerde piranine rastlıyoruz. Piranin asidik, yani ortama H artı iyonu veren bir madde. H artı iyonundan da çok etkilenir demiştik. Bunlara konjüge asit deniyor. Bu H artı iyonunu verdiği zaman ortamdaki suyla beraber kendisine bir baz oluşturuyor. Buna da konjüge baz deniyor ve onunla bir denge halinde. Burada bir alışveriş var. Bu piranin dediğimiz madde H artı iyonu vermek istiyor. Asit diyor git benden diyor. Diğer taraftaki konjüge bazı da o su vasıtasıyla, aradaki su vasıtasıyla ne yapıyor? Bu H artı iyonunu alıyor. Dolayısıyla bu sistem kendi içerisinde bir denge halinde şu anda. Bu tanımı da Bronsted-Lowry yapıyor arkadaşlar. Diyor ki bunlar diyor denge halindedir diyor. Bunlara konjüge çiftler deniyor. Peki bu köprüyü nasıl oluşturmuş oluyor? Suyun içerisinde ne var arkadaşlar? Hidrojen var. İşte bu hidrojen bağı, ikili hidrojen bağı sayesinde ne oluyor? Bu köprüyü oluşturmuş oluyor. Arkadaşlar bu piranin çok emici bir madde. Ortamdaki ışığı hemen emiyor. Yani biz buraya bunu böyle çizdiğimiz zaman bu piranin ortamdaki ışığı emiyor. Emdiği için bir enerjik hale geliyor. Bir böyle bir yükseliyor. Ne yapıyor öyle olunca? Ben diyor bunu diyor biraz diyor göndereyim diyor. Hidrojen hazırda diyor köprü var. Hidrojenleri ben diyor benim konjüge bazım var ona diyor göndereyim. Konjüge bazda durur mu? Hemen o da alıyor. E bu defa vaa bende de diyor çok diyor şey oldu. Ben de diyor bunu yaymam lazım diyor. Ve ortama arkadaşlar ışık yayıyor. Yani aslında burada Fosfor dediğimiz olay, fosforlu kalem dediğimiz olay bir ışık emilimi ve yansıtılması meselesi. Burada tamamen ışık meselesini görüyoruz. Ve bunu da garip bir şekilde hidrojenle, yani bir e, kimyasal elementle arkadaşlar sağlamış oluyorlar. Bir alışveriş meselesi bu. Hidrojen bağları vasıtasıyla, ortamdaki su vasıtasıyla bir ışık yayılımı meselesi. Bu ışığın dalga boyu arkadaşlar bizim görebildiğimiz seviyelerde. Bazı ışıkların dalga boylarını, ultraviyoleleri göremiyoruz mesela. Fakat bu görebildiğimiz bir dalga boyu ve biz de bunu sarı yeşil olarak görebiliyoruz. Peki biz ne yapıyoruz? Limon suyu ve sirke ile arkadaşlar bu rengi yok ediyoruz. Peki bunu nasıl yaptık? Aslında ikisinin de bir ortak özelliği var. Limon suyu ve sirkenin. Bunlar nedir?
Ekşidir.
Güzel. Güzel cevap. Ve doğru. Fakat kimyasal bir terim söyle bana. Ne konuşuyoruz sabahtan beri?
Sodyum.
Sodyum. Aklına gelen ilk şeyi söyledin değil mi? Hayır. Bir, biraz daha zorla.
Bugün çok hazırlıklıyım, o yüzden şey.
Sabahtan beri ne konuşuyoruz burada? Denge, P H, limon suyu ve sirke.
Magnezyum.
<laughs> Hocalar böyle eskiden tebeşir atarlardı. Hayır. Asit, asit. Limon suyu ne yapar? Asit böyle yakar böyle bir.
Sekizinci de falan söyleyecektim.
Yani evet, onu bekleyemezdik ama burada senin aklına gelmesini bekleyemezdik. Arkadaşlar belki bilmiyordunuz ama sirke de böyle. Asidik malzemeler bunlar arkadaşlar. Asidik maddeler. Bunları biz ortama aslında koyuyoruz ve bir kimyasal reaksiyon içerisine aslında biz yeni bir madde ekliyoruz. Bir asit daha ekliyoruz. E ne oluyor böyle olduğu zaman? Biz burada bir dengeden söz etmiştik değil mi? Bakın doğada da böyledir. Şu kalemin içinde bile bir denge var arkadaşlar. Bir alışveriş var. Hidrojen alışverişi var. Proton alışverişi var. Biz buraya sirkeyi ve limon suyunu eklediğimizde ne oldu? Konjuge bazını azaltmış olduk arkadaşlar ve Le Chatelier denge esasına göre ağırlık pirene doğru kaydı. Yani hidrojen bağı aslında var ama ikisi arasında bir köprü kuramıyor. Yani biz normalde konjuge baz tarafında ne diyorduk? Oradan bir ışık yayılımı oluyor diyorduk. Hidrojen geliyordu köprü vasıtasıyla konjuge baza geçiyordu. O da bu enerjiyi ne yapayım deyip ışık diye salıyordu etrafa. Ama biz şimdi o ışık diye salan yere çomak soktuk. İşi bu tarafa kaydırdık. E bu tarafta ışığı emiyor ama yaymıyor. O şeyi göndermesi lazım. Köprüden hidrojeni göndermesi lazım. Gönderemiyor. Dolayısıyla ne oluyor? Işık yayılmıyor. Buradaki ışık yayılmayınca da biz bunu göremiyoruz. Aslında burada hala bu malzemeler var. Fakat artık ışık yayamıyorlar. Biz bunu engellemiş olduk. Yani yok etmedik.
aslında engelledik. Demem o ki yarın öbür gün böyle yani defterinize, kitabınıza yanlışlıkla fosforlu kalemlerle bu kadar çok çizersiniz edersiniz. Siz de evinizde bu şekilde bu deneyi yaparak kitapları kurtarabilirsiniz. Kitaplar demişken bol bol kitap okumayı unutmayın arkadaşlar. Onlar çok değerli. Evet, güzel şeyler öğrendik. Evde yapılabilecek çok güzel bir deney yaptık. Peki neler öğrendik? Kısa bir soruyla hemen bunu çözelim. Soru. Fosforlu kalemlerin içerisinde bulunan suyun görevi aşağıdakilerden hangisidir? Moleküller arasında hidrojen bağı kurmak, ortama ışık yaymak. Evet, bugün biraz daha teknik konuştuk ama en azından güzel bir şey öğrendik diye düşünüyoruz. Basit gördüğümüz şeylerin arkasında aslında karışık da bir kimya olduğunu da anlamış olduk. Bazen de karışık görünen şeyler aslında çok basit olabiliyor. Tıpkı hayat gibi. Dengeden şaşmayın. Yepyeni bir deneyle görüşmek üzere. Hoşça kalın, bilimle kalın.